Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babaanneme kahve yapıyoruz. Türk kahvesi yapıyoruz. Neden Türk kahvesi yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar Ankara kahvesi ya da başka ülkelerin kahvesi yok. Mesela Ankara kahvesi yok. Türk kahvesi var. <laughs> Neyse konumuza dönelim. İşte arkadaşlar şimdi üç kaşık, dört kaşık bundan koyuyoruz. bir, iki, üç, dört.
Evet.
Arkadaşlar dört kaşık koyduk. Şimdi arkadaşlar buna üç tane iki kere su dolduruyoruz.
İki.
Da ben iki fincan su dolduruyoruz da bu çok dolmuş.
İki fincan su.
Ben bunu koyabilecek miyim sence?
Tabii ki koyarsın.
Ha, tamam koyuyorum.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ilkini dökelim. Tamam. Arkadaşlar içine baksanıza. Koyduğum anda yükseldi.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Anne.
Tamam, sen devam.
Şimdi bunu da koyuyoruz. Arkadaşlar bakın böyle oldu.
Hı hı. Şeker de koyalım.
Bir altı tane falan yeter. Bir, iki, ay, üç, dört, beş, altı.
Hı hı.
Tamam, şimdi karıştırıyoruz.
Evet. Bakalım.
Doğru yapıyor muyum anne?
Evet. Tamam. Şimdi onu pişmeye koyalım.
Şimdi onu pişmeye koyuyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, bunu böyle koyalım. Şimdi bunu pişmeye koyuyoruz.
Açtın mı düğmesini?
Bu. Hangisi?
Yan tarafta.
Hangisi bu?
İncele, kahve makinesini incele, açma düğmesini bul, onu aç.
Ay. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Şu mu?
Işığı yandı değil mi?
Evet, yandı.
Tamam. Piştikten sonra ne yapacağız?
Piştikten sonra da Kahvemiz hazır olacak.
Fincanlara koyup servis yapacağız.
Fincanımızı koyup servis yapacağız. Yap.
Ne diyoruz peki içerken? Afiyet olsun.
Afiyet olsun diyoruz içerken de.